Vardı. Kim bu Cavanşir? Bu soruların cevabını alamadık. Bunların hepsi Ganire Hanım sana kalıyor. Buyurun. Ganire Paşayeva.
Öndekileri görmekle beraber arkadakileri de görmek zorundayız. Evet, arkadakileri de görmek zorundayız ki tam manzaranı görebilek. Çünkü Behbud Han Cavanşir Azerbaycan'ın özgürlüğü, bağımsızlığı için mücadele etmiş. O bağımsız devletin İçişleri Bakanı olmuştu ve o bağımsız devlet Azerbaycan'ın bağımsızlığı için tekçe Rus Bolşeviklere karşı mücadele etmemişti. Rusya işgaline karşı mücadele etmemişti. Başka Batı güçlerinin de Bakü üzerinde, özellikle Bakü üzerinde, Azerbaycan üzerinde hegemoniyasına karşı mücadele edirdilər. Yani tam bağımsız bir Azerbaycan düşüncesinin fikir babalarından biriydi. Çok güzel örneklerindendi. Ben de huzurunuzda özellikle bu kitap için ki o bunun önünü açtı. Yani o kitap kalmıştı, o yazılar kalmıştı ve bu günler bizim böyle çok konuşabilmemize de vesile olan insanların başında gelir. Allah razı olsun. İnanıyoruz ki sizin bu işinizi destekle büyüteceğiz inşallah.
Evet. Ben her üç dostumuza da teşekkür ediyorum. Önce tabii Ganire Hanım'a teşekkür ediyorum. Bunu benim bizim gündemimize almamıza vesile olan kendisi. Doğrusunu söylemek lazım gelirse ben o akşama kadar, o güne kadar, o konuştuğumuz zamana kadar bu ismi de duymamıştım.
Edebilir miyim Cazım Bey?
Ama o et, teklif etme.
Bir teklif edeyim. Bir teklif edeyim. Biz Türk ocakları, dedelerimizin kurduğu ocaklar olunca, yani burada hepimizin e, ortak Azerbaycan Türk'ü var, Anadolu var, Balkanlar var. Biz de bu ocaklar hepimizin ocaklarımız olduğu için biraz su istifa, istimal edin bu konuda. Onlarla ilgili bir sohbet olursa biz de dedemizin kurduğu ocaklarda bunu isteme hakkına sahip olduğumuzu düşünürüm.
Şimdi yok. Sonra.